Merhaba sevgili Kartallı çocuklar, ben Ebru Öğretmen. Bu hafta uzaktan eğitim dersimizde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın önemi hakkında sohbet edeceğiz. Bu yıl çocuklar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını kutluyoruz. Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. yirmi üç Nisan'ı siz çocuklara bayram olarak hediye etti. Ve yirmi üç Nisan dünyada kutlanan ilk çocuk bayramıdır. Biliyor muydunuz çocuklar? Şimdi sizlere Atatürk'ün bir anısını okuyacağım. Atatürk bir ilkokula gitmişti. Her zaman olduğu gibi bütün çocuklar etrafını sardılar. Hepsi sevinç içinde onu alkışlıyordu. Yalnız küçük bir çocuk kenara çekilmiş, ilgisiz gibi duruyordu. Bu durum Atatürk'ün gözünden kaçmadı. Onu yanına çağırdı. Çocuğum, neden durgunsun? Bir derdin mi var? Hasta mısın dedi. Çocuk cevap verdi. Bir şeyim yok efendim. Sonra arkasını döndü. Gözlerinden akan yaşları gizlice sildi. Niçin ağlıyorsun yavrum? Sen ağlayınca ben üzülüyorum dedi. Küçük çocuk o vakit yaşlı gözlerini Atatürk'e çevirdi. Atam, seni böyle yakından görmek isterdik. Geldin, gördük, sevindik. Ama artık sıramızı savdık. Bir daha seni ne vakit göreceğiz? Ona ağlıyorum. Atatürk o vakit bütün çocuklara baktı. Beni her vakit görmek isterseniz aynaya bakın. Siz Türk çocukları benim birer parçamsınız. Ben de sizin demiş çocuklar. Bu güzel anayı bitirdikten sonra çocuklar, şimdi sizlerle püskürtme tekniği ile Türk bayrağı yapacağız. Hadi bakalım hep beraber yapalım. Malzemelerimiz bir adet dosya kağıdı, önceden çizmiş olduğum ay ve yıldız kalıbı, diş fırçası, parmak boyası ya da sulu boya çocuklar, hangisiyle yapmak istersiniz ve ellerimizin kirlenmemesi için de eldivenler. Evet, öncelikle eldivenlerimizi takalım ellerimize. Evet. Fırçamızı alıyoruz. Birazcık fırçamızı ıslatıyoruz. Ben iki yöntemle de çocuklar sizlere göstereceğim. Hem sulu boya ile yapacağım hem parmak boyasıyla. Ay ve yıldız kalıbını çocuklar kağıdımızın ortasına koyuyoruz.
Evet. Daha sonra ilk önce kırmızı sulu boyamı, fırçamı batırıyorum ve fırçamın boyanmasını sağlıyorum. Yeterince boyandıktan sonra fırçanın üstünden altına doğru işaret parmağımla şu şekil püskürterek elimi hareket ettiriyorum. Evet. Boyamız bittikten sonra tekrar boyamıza sürüyoruz. Evet, tekrar kağıdımıza püskürtmeye devam ediyoruz. Çok eğlenceli bir etkinlik çocuklar bu. Ay ve yıldızın etrafında daha yoğun olarak püskürtme yapalım ki ay ve yıldızın kalıbı çıksın. Şimdi birazcık da parmak boyasıyla deneyeceğim. Evet, parmak boyasıyla da deniyorum. Yoğun bir şekilde kağıdımızı dolduralım. Tekrar sulu boyama batırıyorum. Suyunuz bittiyse tekrar suyunuza batırabilirsiniz. Çok sulandırmayalım ama. Evet. Püskürtelim. Tekrar batırıyoruz. Evet, son bir kez daha yapıyorum. Ayımın etrafında tekrar püskürterek dolaşıyorum. Evet, sanırım çocuklar bu kadar yeterli. Siz daha yoğun bir kırmızı yapmak istiyorsanız daha çok püskürtme yapabilirsiniz tabii ki de. Evet, şimdi eldivenlerimi çıkarıyorum. Size göstermek için ay ve yıldızımı kaldırıyorum. Evet, bakın çocuklar, bu şekilde bayrağımız bitmiş olacak. Siz devam edebilirsiniz. Ben göstermek için size bu kadarlık yaptım. Daha yoğun kırmızı elde etmek istiyorsanız fırçanıza daha fazla püskürtme yapmanız gerekiyor. Evet çocuklar, bir önceki videomda sizlere bir bilmece sormuştum. Neydi bilmecemiz? Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder. Cevabı çocuklar kalpti. Evet, cevabını verdikten sonra etkinliğimiz sona erdi çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.